Evet güzellerim, canlarım. Şimdi geldik İkizler Burcu'na, karşınıza geçtim, oturdum, yorumlarımı yapacağım. Siz de inşallah beğenir ve mutlu olursunuz. İnşallah mutluluk dolar evinize. Güzellerim, canlarım. Şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek falınızı açıyorum. Bakın ne güzel çıktı. Bakın. Evet. Yani güzellerim, canlarım, kahvenizi ben içiyorum ve bu burcun adını kapatıyorum. Yani böyle e, içmeden, bir e, dudak değmeden kahve falı bakılmaz. O yüzden falınızı ben içiyor ve ben bakıyorum sizin adınıza. İnşallah sizi mutlu edeceğim güzellerim. Şimdi şimdi wow, bunda bu gerçekten çok e, hoş görünüyor. Evet. Bu filcan gerçekten çok güzel. İkizler Burcu Nisan ayı falınız. İlk önce tek şunu söylüyorum. İki tane kocaman gözaydın haberi var. Bakın. Bir, iki. Görüyor musunuz? Bakın bir, iki. Çok güzel kocaman bir göz aydınınız var. Güzellerim, bir e, hasta çocuğu olan, yani böyle biraz rahatsız olan bir ailenin, birkaç ailenin misal diyelim, çocuğu çok iyi oluyor. Çocukla ilgili güzel mutluluk haberi alıyor. Onu söyleyeyim. Göz aydını var burada iki tane ve bu bu insan çocuğu kucağında çok mutlu oluyor. Ve bir şeye karar veriyorsunuz. Bakın şurada bir şeye karar veriyorsunuz ve bir çocuğunuz, başka bir çocuğunuz bisiklete biniyor, yolunuzu açıyor. Yani bu yoldan gidelim diyor size. Ve güzel şeyler oluyor. Bakın e, uçak izi çıktı. Uçakla da bir yolculuk çıktı. İkizlere uçak yolculuğu ve e, ve burada bir e, yaşlı bir baba size para verecek, siz bir şey satın almak için. <clears throat> Satın alın diye size para veriyor. Yaşlı bir baba, yani yaşlı bir baba size para veriyor. Bir şey alın, bir şey yatırım yapın gibilerden ve çok mutlu oluyorsunuz. Çünkü burada muazzam bir diş çıktı. Bu da demek oluyor ki ağzınızın tadı gelecek. Diş parlıyor. Ee, güzellerim bakın. Burada İki kişi bir salıncağa binmiş. Bakın böyle sevgili yüz yüze bakıyorlar. İki sevgili salıncağa binmiş. Yani bu hayat bu diyor. Başka bir şey düşünmüyor, salınıyor. Yukarıda onu seyredenler de diyor ki bak bunların keyfine ne kadar güzel. Şimdi dedikodu ediyorlar sizle ilgili. Siz bu mutluluğunuzu hiç bozmayın. Güzel mutluluk olsun. Ve e, A harfi çıktı. A harfinde birileri size güzel bir haber verecek. Evet. Devletin devletin iş yerlerinde işe girenler var burada. Onu görüyorum. Bakın memurluk şeyleri gördüm. Memur. Bir yerde bağlı çalışıyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz. Koşuşturmalar var, adım atmalar var. Genellikle de bu filcanda da aynı şekilde çıkıyor. Bayanlar daha e, şanslı gibi. Bakın burada da bir bayan. Saçları güzel bağlanmış, gözlerinden böyle mutluluk yaşları geliyor ve başarılı oluyor. E bu Nisan ayının sonuna doğru da bayağı bir evlilikler görüyorum. Evlenmek hazırlığı yapanlar. E, güzellerim biraz e, sevdiğiniz bir bayanla evleniyorsunuz. Fakat bu bayan biraz sizi masrafa sokuyor ve bu masraftan dolayı siz biraz rahatsız oluyorsunuz. Yani çünkü çok maddi durum yetmiyor. Ama e, biraz sitem ediyorsun, ediyorsunuz bayana, bayanlara yani sitem ediyorsunuz. O arkadan da yok yok yanlış yaptım diyerek çiçek hediye ediyorsunuz. Bu demek oluyor ki siz çok mutlu olacaksınız. Onun için hiç kırmayın birbirini. Para maddi gelir. Onlar olur. Ki bu çalışan kişi görüyorum, iki kişi. Çalışan kişilersiniz. O yüzden sıkıntıları atın arkaya. Yolunuz aydın olsun. Devam edin. Bir ağacın üstünde geyik boynuzlarını gördüm. Bu demek oluyor ki siz çok güzel bir çocuk sahibi de olacaksınız. E, mutlu oluyorsunuz. Sıkıntılarınız gidiyor. Evet, e, güzel şeyler olacak hayatınızda. Biraz, bakın biraz e, Sıkıntılar bu maddiyle ilgili, maddi durumla ilgili e, Nisan ayı biraz sıkıntılı geçiyor ama Mayıs'ta sizin işler açılmak üzere. Bakın bir, iki, üç tane gül geliyor. Sizin Mayıs'ta şans kapılarınız açılıyor. Ve e, hi, yolunda gitmeyen şeylerin yolu açılıyor. Siz çok mutlu olacağınız döneme giriyorsunuz sayın ikizler. Bak güzellerim, canlarım. Bir e, böyle biraz ciğerlerden rahatsız olan varsa derhal doktora gitmesi gerekiyor. Biraz böyle ciğerlerde bir e, leke görüldüm gibi. Çünkü öksürüyorsunuz. Bu rahatsız olanlar bunu hemen gitmeleri gerekiyor. Ya olmayanlar hiç böyle bir şey yok. Sarışın bir genç, sarışın genç size mutluluk haberi getiriyor. Sarışın bir genç çocuk, oğlan çocuğu size mutluluk haberi getiriyor. Sizin bir bir böyle boğa başı kadar büyük bir yatırıma iki tane göz aydını var size. Bir yatırımla ilgili. Bu işle ilgili de olabilir ama bir yatırım görüyorum. Bir şeye para yatırıp ev, bir şey almak mı, bir eve mi eşya almak, bir ev mi düzmek bilmiyorum ama böyle bir güzel yatırım yapılıyor. Ve güzel başınıza o kadar güzel bir şapka takılıyor ki siz sevinçten mutluluk yaşıyorsunuz. Evet. Hiçbir sıkıntılı bakın bir, iki, üç sıkıntısız hayat yaşayacaksınız. Memur olanlar var. Memurluğa okulunu güzel geçenler var. <clears throat> Bu arada <clears throat> yurt dışında okumak için hazırlık edenlerin de yolu açılıyor. Yurt dışında okumak isteyen kişiler de okuluna gidebilecek. <coughs> Güzellerim. Bakın burada çabanız hiç boş olmayacak. Başarınız güzel olacak. Yani e, testiden su akar, testi dolar. Testinin böyle damla damla su akar, testi dolar. Mutluluk gelir.
Mutluluk gelir, hayat güçlenir. Evet, mutluluk gelir, hayat güçlenir. Böyle bir e, böyle bir deyime benzeyen bir şey gördüm. Ve bu size evet bir yerden çok değerli bir akrabanız gelecek. Bir yerden çok değerli, sizin değer verdiğiniz bir akrabanız geliyor. Ve o bereketiyle geliyor. Bakın bereketiyle Ramazan ayı size çok bereket ve mutluluk getirecek güzellerim. Bakın burada da hiçbir şey yok. Günlük. Bakın iki tane burada bakın. İki tane güvercin beyaz size poposunun üstüne oturmuş, size diyor ki yolunuz açık. Güç sahibi olacaksınız. Her şeyi attığınız adımda başarılı olacaksınız. Mutluluğu yakalayacaksınız diyor. Göz, güzellerim, canlarım. Bu akşam bakın uç filcana baktım. Uç filcanda da hiç e, basacak yer yok. Yani niyet yeri çıkmadı. O yüzden inşallah bir dahakinde niyet de yaparız. Sizlere hoşça kalın diyorum ve beğenilerinizi, abonelerinizi, tıklamalarınızı bekliyor. Bana güç vermenizi istiyorum. Canlarım, hoşça kalın. Çok güzel, mutlu bir Nisan ayını geçirmenizi temenni ediyorum. Ramazan, Ramazan ayımızın da mübarekle, kazasız belasız geçirmemizi Allah nasip eylesin. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.